Acun Ilıcalı, satın aldığı Shelbourne'yi hazineye benzetti. İrlanda Ligi'nin köklü takımlarından Shelbourne Futbol Kulübü'nün çoğunluk hisselerini satın alan Acun Ilıcalı, yeni kulübündeki stratejilerini anlattı. Ünlü televizyoncu Acun Ilıcalı spora ilgisiyle de biliniyor. Geçtiğimiz yıllarda da İngiltere Championship ekiplerinden Hull City'yi satın almıştı. Son olarak geçtiğimiz ayda İrlanda Ligi ekiplerinden Shelbourne'yi de satın alan Acun Ilıcalı, düzenlenen basın toplantısında süreci anlattı. Hedefimiz, bu güzel kulübü tekrar başarılı günlerine kavuşturmak, diyen Ilıcalı, kulübün yeni stratejilerini açıkladı. Shelbourne adında gizli bir hazine olduğunu keşfettik. Shelbourne'yi satın alma sürecini anlatan Acun Ilıcalı şu ifadeleri kullandı: Bu hikaye beş günde gerçekleşmedi. Bu operasyonu hayata geçirmek uzun bir süreçti. İrlanda'da farklı kulüpler ile konuştuk fakat günün sonunda Dublin'de Shelbourne adında gizli bir hazine olduğunu keşfettik. Hedefimiz, bu güzel kulübü tekrar başarılı günlerine kavuşturmak. Büyük başarıların uzak olduğunu düşünmüyorum. Bu macera için çok heyecanlıyım. Türk ve İrlanda halkının birbirine çok benzediğini düşünüyorum. İkisi de duygusal, dürüst ve iyi insanlar. Bu ülkede olmaktan çok mutluyum. Geleceğe pozitif bakıyorum. Bugün bu uzun yolculuğun ilk günü. Umuyorum ki kulüp için başarılı bir gelecek inşa edeceğiz. Taraftar kitlemizi genişletmek istiyoruz. Acun Ilıcalı, Shelbourne F C için hayallerini açıklarken taraftar kitlesinin öneminden de bahsederek şunları söyledi. İnandığımız teknik direktörümüz ile Shelbourne'i Avrupa kupalarında güçlü bir şekilde oynayacak konuma getirmek istiyoruz. Vizyonumuz, Shelbourne'de zafer ve başarıyla dolu bir futbol oynamak. Bu başarı, hem takım hem de taraftarlar için. Shelbourne taraftarlarının bana yolladıkları videoları görünce çok seviniyorum. Böyle bir enerji ve sevgiyle karşılaştığım için gurur duyuyorum. Çocuklar maçlara büyük bir enerjiyle geliyor, çocukları çok sevdiğim için bu beni ayrıca mutlu ediyor. Futbol severler motivasyon arıyor. Tüm taraftarları daha fazla motive ederek taraftar kitlemizi genişletmek istiyoruz. Şu andan itibaren ilk hedefim taraftarla buluşmak, onlarla konuşmak. Acun Ilıcalı, yeni satın aldığı Shelbourne'yi hazine olarak tanımladı. Hull City Başkanı Acun Ilıcalı, futboldaki yatırımları ile ilgili bir basın toplantısı düzenledi. Ilıcalı, İrlanda ekibi Shelbourne'yi neden satın aldığını da açıkladı. Ne söylendi? Acun Ilıcalı, konuyla alakalı şunları söyledi. Hull City'yi Premier Lig'e çıkarmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Daha fazlasına sahip olduğunuzda daha fazla başarı elde edebileceğinize her zaman inandım. Bu yüzden başka bir kulübe daha ihtiyacımız vardı. Portekiz'den Belçika'ya kadar bazı fırsatlarımız oldu. Ancak Dublin'de gizli bir hazine vardı. Onun adı Shelbourne. Buradaki potansiyele inanıyoruz. Çok heyecanlıyım.
Bu, beş günde olan bir hikaye değil, aylar sürdü. Artık Shelbourne F C'nin sahibiyiz. Hedefimiz, bu güzel kulübü eski günlerine geri getirmek. Bundan çok uzakta değiliz. Çok pozitif enerji hissediyorum. Bu arada Acun Ilıcalı'nın basın toplantısına yetmişten fazla basın mensubu katıldı.